Evet, Gönülden Gönülde programında bu hafta çok seçkin konuklarım var. İdo, Kaşları ve pardon, siz kimdiniz?
Ben İdo'nun kaşçısıyım efendim. Yani yıllardır İdo'nun kaşlarına ben bakarım. Ailesi İdo'nun kaşlarını bana emanet etti. Ben bunları anlatıyorum ama özele girmiyorum değil mi İdo'cum?
Yok hocam, ne demek? Ne özeli? Benim kaşlarım kamu malı zaten. Milli park gibi. Konuş istediğin kadar.
Zor günlerdi değil mi?
Zor günlerdi. Çok zor günlerdi. Zor günlerdi.
Dayanabildiniz mi?
Yani ben kaç para aldığıma bakarım.
Efendim?
Kaç para aldığıma bakarım.
<coughs> Ha. İdo'cum, senin için de zor zamanlardı değil mi? Zor bir dönemdi.
Ah abi ah. Ne kaşımdan yüzüm güldü ne ismimden. Bak Seda ablanın oğlunun adı ne?
Ne?
Oğulcan.
Hmm.
Sibel ablanınki ne?
Ne?
Engincan. Benimki ne? İdo. İstanbul Deniz Otobüslerinin kısaltması. Ama şükürler olsun. Şükürler olsun. Ya PTT olsaydı? TEDAŞ veya BEDAŞ, Com, Org, Net.
Tamam İdo, tamam. Tamam İdo bendesin. Tamam oğlum sakin ol. Sakin ol bendesin, çok yüklenmeyin. Bakın görüyorsunuz değil mi? Aslan parçasıdır. Mütevazi çocuktur ama ben bu çocuğu ezdirmedim. Biz İdo'nun kaşlarını turizme açtık. Bugün uzaydan dünyaya bakıldığında üç şey görülür. Çin Seddi, İdo'nun kaşları, ezim.
Listen mate?
Adenin ha.
Nako.
Ben çok isterim bugün dünyada herkes gelsin İdo'nun kaşlarını mutlaka bir kere görsün, gezsin.
Aa, dokundurabiliyor mu?
Ah, aman, aman, aman. Belli dönemlerde, belli mevsimlerde. Şimdi sakin.
Peki Faruk Susuz Islık nasıl değerlendiriyorsunuz kaşları ne?
Şimdi şöyle, bugün İdo'nun kaşları ve bıyıkları günde 3 santim uzuyor. Biz bunu tekstilde kullanıyoruz. Şimdi yetişkin bir İdo bize günde yaklaşık 3 hektometreye kadar tüy verebiliyor.
Hektometre.
Evet, bakın bunlar mesela bu bütünüyle kaş hiç bozulmadan yapılmış bir kilimimizdir. Mesela bunları dokumada, İdo'nun kaşlarından dokumada kullanıyoruz bunları.
Bu tamamen İdo kaşından mı?
<laughs> Buyurun.
Aa, çok bariz belli, ben böyle bir soru sorduğum için özür dilerim.
Bakın sadece halılarda, kilimlerde değil. Bundan sonra kas tüyü yastık, kuş tüyü yastık yok. Kaş tüyü yastık var. Alın bakın.
%100 İdo kaşı değil mi bu?
%100. %100 İdo kaşı.
Peki bu kaşların bakımı zor oluyor mu?
Tabii zor oluyor. Bir kere kaş cımbız istemiyor. Cımbız kaldırmıyor. Biz bunu kerpedenle daha ziyade alıyoruz. Ama denge çok önemli. Yani bir taraftan dengesiz aldığınız vakit kedinin nasıl bıyığını dengesiz kesersiniz, kedinin dengesi bozulur. Aynen öyle oluyor. Bakın deneyelim biraz mesela şuradan. Şöyle.
Kaş.
Aa, kaşın gittiğinde anlıyor.
Anlıyor. Anlar. Evet bakın kaşı dengesiz şimdi şu anda mesela. İdo'cum bir yürü bakalım şimdi.
Çekiyor değil mi?
Sağa çeker. Ah, Allah Allah canım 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 canım.
Hacı abi bu kaş severlerin bir sorusu var. Bu kaşların sırrı ne?
Eğitimli. Eğitimli. Kaşlar eğitimli. Komutları bizzat ben veriyorum. Komuttan anlıyorlar. Bak şimdi deneyelim isterseniz. Gel oğlum yavaş yavaş. Gel. Gel, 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 gel. Güzel aşağı. Biraz daha aşağı. Aşağı. Güzel. Kaybol şimdi. Sakalın içinde kaybol. Nasıl?
Aa, benim sözümü dinler mi yoksa sahip?
Nasıl? Enteresan. Daha değil. Daha değil tanıdığını. Çık şimdi oradan. Çık. Güzel. Çık yukarı. Hayır. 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 Burnun oraya değil. Dön oradan geriye. Dön oradan. Sakin. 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 Aferin. Geç şimdi yerine. Hop. Geçti. Harika. Bir kaş ver bakayım babaya. Kaş ver babaya. Aferin sana.
Son olarak yüreği kaş sevgisiyle çarpanlara, hayatını kaşa adayanlara bir mesajınız var mı buradan?
Şimdi biz şöyle bir şey var. Atanamayan kaş bakıcıları var. Biz bunların atamalarını istiyoruz. Atanmalarını.
Kanayan bir yara değil.
Çok, çok büyük kanayan bir yara. Atanmış mı?
Ha, siyah.